Ne söylediğini kulağın duyuyor mu? Aklın başında mı senin?
Ne oluyor anne?
Bir şey yok kızım. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Hadi gidelim biz. Hadi çocuğum.
Tek çaremiz bu Kahraman. Taşıyıcı annelikten başka çaremiz yok.
Neyin tek çaresi? Defne, bizim bir çocuğumuz olmak zorunda değil. Kimin ne dediği de umurumda değil.
Benim umurumda ama. Herkesin bakışlarından, anlamsız sorularından sıkıldım. Bir çocuğum olsun istiyorum Kahraman. Suni olmuş, başkası doğurmuş, umurumda değil. Bana anne desin. Gözümün içine baksın. Parmağımı tutsun. Yüzüme baksın. Ona ninniler söyleyeyim, uyuduğunu göreyim.
Başka bir kadının karnında.
Bizim çocuğumuz olacak o. Senden benden olan bir çocuk. Senin soyunu devam ettirecek bir çocuk. Biz büyüteceğiz onu. Dışarıda bir bebek gördüğümde ne hissediyorum biliyor musun? Hı? Eksiklik. Sadece bu. Her seferinde eksik bir kadın olduğumu yeniden hatırlıyorum. Bu ne demek olduğunu biliyor musun? Çocuk mağazalarına gidip amaçsızca gezdim biliyor musun peki? Oradaki oyuncaklara bakıyorum. Saatlerce hayaller kuruyorum. Ama asla gerçek olmayacaklarını biliyorum. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Tamam tamam, sakin ol.
Annelik duygusunun karşısında hiçbir şeyin önemi yok Kahraman. Ben anne olmak istiyorum ya. Yalvarıyorum sana. Ben anne olmak istiyorum. Ben anne olmak istiyorum.
Tamam, sakin ol.
Anne olmak istiyorum ben.
Defne tamam, yeter! Ben biraz hava alacağım.
Defne ne yapıyorsun?
Ben bunlarla yaşıyorum, farkında değilsin. Bak kutu kutu ilaçla yaşıyorum, kutu kutu ilaçla yaşıyorum, farkında değilsin. Farkında değilsin.
Tamam, sakin ol. Tamam. Tamam.
Olmayacağım. Olmayacağım.
Yapamam Defne, yapamam. Bunu benden isteme. Çocuğumun başka bir kadının karnında büyümesini istemiyorum.